Evet arkadaşlar, yavruların son durumu böyle. Bu arka tepe atmış biri. Bunların dedeleri arka tepeydi. Anne baba düz ama şu yavrular bir hastalık var ama yanık büyüyor. Bu sabunilerin yavrusu. O büyük Sivas sabuni senin. Bunun da teki ölmüş. Tek bu kaldı. Bu da tek yumurtaydı. Bir yumurta kırılmıştı. Bakalım inşallah büyür. Bunlara böyle Baby Tyson atom takviyesi yapıyorum. Şöyle birer tane atacağız. Yani yavru alamıyorum diyorsanız bunu tavsiye ederim. Bu sene bakalım bir takım yavru aldım. Bir de bunlar var. Ama şöyle bir hastalık var kümeste. Kuşlar ishal olmuş. Yani şu yavru sağlıklı ama şu az yanık büyümüş. Kanatlarına bakarsanız. Bu yavru da tek olduğu halde yine bugün iyi düne nazaran. Bakalım. Büyürse, nasip olursa uçuracağız. Göreceğiz. Bu arka tepeden ümitliyim. Çünkü bu soyun arka tepe olanları güzel oynamıştı eskiden. Evet arkadaşlar, burası da uçum kümesimiz. Bu yavru kulamız. Kulalar. Bu sabuniyi tek uçurmaya başladık. Şimdi hava sıcak, bunu uçurmayacağım. Bu kulamız da tek uçuyor. Bu yavrumuz sert de. Bunu da tüyünü atsın. İnce bir tüyde. O zaman uçuracağız. Bu da tüyde. Bu da tüyden çıktıktan sonra onu da uçuracağız inşallah. Bakalım kümesin son durumu bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuzu tek uçurduk. Böyle çatıya bir tane çakmaklı geldi. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bakalım bunu indirebilecek miyiz? Kuşları yere serdik. Kuşumuzu da teke uçurduk. Birkaç tane sefer yaptı. Hava sıcak. O kuşu direkt çatıda gördüm ben. Az önce gördüm bu tarafa gelince.
Oyunlu mu bilmiyorum. Bakalım inerse yakalayabilirsek göstereceğim size. Erkek bir kuşa benziyor, çakmaklı. Şu an kamerayı durduruyorum. İnerse tekrar kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, kuş indi. Bunu ellemeyeceğim. Kuşlarla kalsın. Şu an teke kuş uçurdum. O inene kadar hiç ellemeyeceğim. Ön perçem bir sarı göz çakmaklı. Şöyle bakın. Bakalım, hiç ellemeyeceğim. Yem de atmayacağım. En son benim kuş indiği zaman kümese sokmaya çalışacağım. Teke <clears throat> kuş uçurmak da zor oluyor. Kuş uçuruyoruz. Yanına bir kuş geliyor. Evet arkadaşlar. Tek uçan kuşumuz indi. Kaçak da burada. Kuşlar burada kaya tuzu yiyor. Yani kuşlarınıza kaya tuzu vermenizi tavsiye ederim. Toprakla karıştırdık. İnen kaçak da direkt bizim kuşlar gibi kaya tuzu yedi. Bunu yakalarız diye düşünüyorum. Çok öyle ürkek bir hayvan değil. Yemini de yedi. Yem de atmıştım. Bakalım. Erkek bir çakmaklı. Acelemiz yok bu sefer. Şöyle bakın, kızgın davi. Şöyle bakın, toprak yiyorlar. Direkt elle de yakalarım da kümesi sokacağım. Bizim bu civarda çok kuş besleyen var. Belki birinin olabilir. Sahibi kimse de ona veririz. Yani bizim kuşlar sabuni kula. Araya kuş katmıyoruz fazla. Kalkacak mı acaba? Şöyle bakın. Yok, bunu yakalarız ya.
Yabani de yakalayacağım. Sen git. Evet arkadaşlar, kuş girdi kümese, bayağı bir kızgın erkek. Ayağında marka falan yok. Buraya girme gel. Evet arkadaşlar, kuşu yakaladık. Sahibi çıkarsa veririz. Çıkmazsa da birine veririz artık. Şöyle güzel bir erkek antarçam. Kendi gelmiş, çatıdaydı. Ben yolun diğer tarafına geçince fark ettim. Şöyle. Evet. Evet. Uzun bir aradan sonra bir kaçak yakaladık. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Kuşlarımız da burada. Yavrular. Uçan sabuniyle kulayı da eşe attım. Yavaş. Bunu da yumurtasını da kovalayacağım. Bayağı bir kızmıştı bu da. Bir de bunların yavrusunu alacağım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.